İbn-i Şumase şöyle dedi. Amr İbni As ölüm döşeğindeyken yanına gittik. Yüzünü duvara döndü, uzun uzun ağladı. Bunun üzerine oğlu, babacığım, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana şu müjdeyi vermedi mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni şöyle müjdelemedi mi demeye başladı. O zaman Amr İbni As yüzünü bize dönerek dedi ki, ahiret için hazırladığımız en değerli azık, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözüdür. Hayatımda üç devir vardır. Bir zamanlar Resulullah'a benden fazla kin besleyen yoktu. Bir yolunu bulup da onu öldürmek benim en çok arzu ettiğim şeydi. Şayet bu haldeyken ölseydim mutlaka cehennemlik olurdum. Allah Teala gönlüme İslam sevgisini koyunca Peygamber aleyhisselama gelerek elini uzat, sana biat edeceğim dedim. O elini uzatınca ben elimi geri çektim. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne oldu Amr diye sordu. Şart koşmak istiyorum dedim. Neyi şart koşacaksın buyurdu. Bağışlanmamı dedim. Müslüman olmanın daha önceki günahları silip süpürdüğünü, hicret etmenin daha önce işlenen günahları yok ettiğini, hac etmenin daha önce yapılan günahları ortadan kaldırdığını bilmiyor musun buyurdu. Artık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha çok sevdiğim hiç kimse yoktu. Gözümde ondan daha büyük biri mevcut değildi. Ona duyduğum saygıdan dolayı gözlerimi kandıra kandıra yüzüne bakamazdım. Biri bana onu anlatmamı isteseydi, yüzüne doya doya bakamadığım için bunu yapamazdım. Şayet bu haldeyken ölseydim, cennetlik olmayı umabilirdim. Sonra öyle işlere karıştık ki, o işler karşısında halimin nice olduğunu bilemiyorum. Öldüğüm zaman arkamdan ne ağıt ne de ateş yakılsın. Beni gömdüğünüz zaman üzerime toprağı yavaş yavaş atınız. Sonra bir deveyi boğazlayıp etini taksim edecek kadar bir zaman kabrimin yanından ayrılmayın ki siz yanımdayken yerime alışayım ve Rabbimin elçilerine nasıl cevap vereceğimi düşüneyim.
Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisi şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Ümitsizliğe düşenlere Allah'ın affediciliği anlatılmalı, kurtuluş yollarının çokluğu gösterilmelidir. iki. İslamiyet'i kabul etmek, gerektiğinde onu uğrunda hicret etmek ve şartlarına uyarak hac etmek kurtuluşun başlıca yollarıdır. Müslüman olanın eski günahları bağışlanır. Hicret ve hac küçük günahların affına vesile olur. Büyük günahlarsa tövbe etmek suretiyle bağışlanır. üç. Ölüm döşeğinde Allah'ın rahmetine güvenmeli, ölmek üzere olanlara gerekirse yaptığı iyilikler hatırlatılarak Allah'ın rahmetinden ümitli olması telkin edilmelidir. dört. Ölenin arkasından ağlamak yasaklanmamıştır. Zira bu son derece tabiidir. Yasak olan bağıra çağıra ağlamak, cahiliye devrinde olduğu gibi cenazenin arkasından mum gibi şeyler yakarak, çelenkler taşıyarak yürümek ve cenaze evinde gece ateş yakmaktır. beş. Cenazenin üzerine toprağı yavaş yavaş atmalıdır. altı. Cenazeyi defnettikten sonra mezarının yanında bir müddet kalmalıdır. Zira cenaze oraya gelenleri görür. Uzaklaşıp gittiklerini duyup hisseder. yedi. Kabir suali vardır. sekiz. Ashab-ı kiramın Peygamber Efendimiz'e duyduğu sevgi ve saygının büyüklüğü görülmektedir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlayıp onunla amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.